Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün size e, kan grubu kartları ile ilgili bayağı soru gelmeye başladı. E, onun da noktasını koymak için e, kan grupla ilgili e, soruları e, bu videoyla cevaplandırmaya çalışacağız. Yine e, konuk alacağım arkadaşlar. Çünkü e, merhabalar ilk önce.
Merhaba.
E, kan grubu ile ilgili e, bazı sorulara cevap vereceğiz. E, mesela forward gruplama ne? Kan grup kartında forward gruplama ve reverse gruplama e, tam adı, testin adı böyle.
Evet.
E, forward gruplama ne demek? E, reverse gruplama ne demek? E, onu yardımcı olabilir misiniz?
Tabii.
Açıklayabilir misiniz?
Şimdi kan grubu kartımız iki bölümden oluşmaktadır. Bir, eritrosit antijeni ile ve antikorla çalışılan bölüm. İlk bölüm forward grubu, forward kısmı, yani e, eritrositlere bağlı antijenle, eritrosit süspansiyonla çalışan bölümdür. İkinci sağdaki bölümümüz de
Evet.
reverse bölümü, bu da antikorlarla yani plazma ile çalışılan kısımdır. Ayrıca kartımızda kontrol kuyucuğumuz vardır.
Evet.
Kontrol kuyucuğumuz her zaman negatif çıkmalı. Şayet pozitif çıkarsa, kontrol kuyucuğu pozitif çıktığı zaman o kart arızalıdır. Yeni bir lot numarası kartla çalışmanız gerekmektedir.
E, sonuçları e, nasıl değerlendirebiliriz? E, mesela e, forward ile e, reverse e, çelişkili sonuç verirse mesela nasıl yazarız rapora?
Forwards ve reverse uygunsuz çıkarsa yapacağınız işlem gördüğünüz şeyi sonuca yazmaktır. Ve sonucu yazdıktan sonra yanına not düşürmelidir. Bir üst kuruma gidip başvurulması gerekir. Bir üst kurumdaki tetkikler yapılması ricasıyla yazarsınız. Bir de R H grubu var. Örneğin R H kartlarımızda R H negatif ve R H pozitif kısmı iki kuyucuk vardır. Bunlardan normalde ikisinin de ya yukarıda ya aşağıda çıkması lazım. Biri yukarıda biri aşağıda çıkarsa buna R H kel çalışılması lazım. Ve bu bir üst kurumlarda yani e, üniversitelerde ya da büyük devlet hastanelerinde çalışılan kısımlardır. Hastayın sonucuna not olarak yazarsınız. Hekimi görür, onu bir üst kuruma yönlendirir. Şimdi kan grubu kartımızın değerlendirmesine geçiyoruz. Değerlendirmede öncelikli olarak kontrol kuyucuğuna bakıyoruz. Kontrol kuyucuğu muhakkak aşağıda olması gerekiyor. Yani negatif olması lazım. Şayet kontrol kuyucumuz pozitifse o kart arızalıdır. Kesinlikle kale almıyoruz. Yeni bir lotlu kartla çalışıyoruz. Değerlendirme kısmında öncelikle sol taraftaki forward kısmından başlıyoruz. Sol tarafında örneğin bir kan grubu forward'da A pozitif olduğunu nasıl tespit ederiz? A'nın yukarıda olması lazım çizgisinin. R H kısmının da yukarıda olması lazım. Yani bu ne demektir? Kan grubumuz A pozitiftir.
Şimdi reverse kısmına geçelim.
Evet.
Reverse kısmında da örneğin A pozitif kan grubu olan bir kanın reverse kısmında A'nın muhakkak negatif olması lazım. Aşağıda yani. B'nin yukarıda pozitif olarak gözükmesi lazım. A pozitif kan grubu böyle sağlaması budur. Şayet bunun tersi çıkarsa, örneğin A pozitif olan bir kan grubu reverse'te A yukarıda olursa, B aşağıda olursa, ki olmaz, çok nadir olaylarda olur bu.
Evet.
İşte bir takım hastalıklar vardır yeni doğanlarda vesaire gibi hastalıklar vardır. İşte kimyasal ilaç kullananlarda. Onu da hekiminizle karşılıklı olarak konuşursunuz. Bir karara varırsınız. Ama muhakkak ki ilk başta değerlendirmeniz gereken forward kısmında ne çıkarsa kan grubu odur.
Anladım, anladım.
Evet, bu kadar.
Teşekkür ederim.
Rica ederim.